Arkadaşlar selam. Bu hafta eğlenceli bir şey yapacağız. Buradaki setup bana ait tamamen. Ya bana ait derken şöyle, game assetleri kullandım ve Adobe Mixama'yı kullandım. Fakat sahnenin kompozisyonu tamamen bana ait. Böyle hızlı ve güzel, eğlenceli bir şey yapacağız bu hafta. Şöyle düşünebilirsiniz. Bu iş yani branşlaşılıyor ve sahne setup'ı, ışık, HDR kullanımı vesaire, bunları biliyor olmanız önemli bu detayda. Ve net alan derinliği en önemli güzel işlerden biri burada net alan derinliği kullanıyor olmamız ve fokusun istediğimiz nesneye göre, seçtiğimiz nesneye göre fokusu otomatik olarak ayarlaması. Bu çok önemli bir mevzu. Gerçekten ve bu sahne real time arkadaşlar. Gerçek zamanlı olarak hesaplanıyor ve gerçekten güzel. Cartoon tarzda bir HDR kullandım burada. Cartoon HDR da çok kaliteli oldu. Bayağı hoş derinliği, net alan derinliği algısı bayağı güzel ve insanı içine çekiyor resmen. Bir tane ışık kaynağımız var. Güneş olarak, sun olarak ayarladım onu. Bayağı eğlenceli. Ben de kendi yaptığım işten memnun kaldım.